Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Bursa yerel basın olarak Bursa'da bulunan Sultan Şark Sofrası işletme sahibi Selahattin Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim. Başımız üstüne her zaman bekleriz.
Allah razı olsun. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak isterim. Efendim Selahattin Bey kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Selahattin Bey, 1968 Kars'ın Arpaçay İncedere Köyü doğumluyum. 80 yılından beri Bursa'da ikametgah ediyorum. Dönem dönem çalıştığımız yerler oldu tabii ki. 96'dan beri Sultan Şark Döneri olarak hizmet veriyorum.
Maşallah.
2003 yılından beri Vişne Caddesi'ndeyim.
Hı hı, çok güzel.
Hizmetimiz burada devam ediyor. Başka bir şubemiz yoktur.
Hı hı.
Böyle.
Gayet güzel. Peki efendim dışarıdan buraya bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim. Buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Bizim yaprak dönerimiz çok özeldir. Özel soslarla hazırlanmıştır. Bizzat kendim hazırlıyorum. Videoda da görecekler arkadaşlarımız.
Hı hı.
Pide çeşitlerimiz vardır yanında. Onu da aynı terbiyeli döner etinden yaparız.
Hı hı.
Lahmacunumuz aynı şekil. Videoda da izleyecek arkadaşlar göreceklerdir.
Hı hı.
Yani bazı arkadaşlarımız var. Etin şurası burası sakın ola ki.
Hı hı.
Yaprak döner hayvanın arka butundan beşli setten olur. Benim yani burada yazım da vardır. Gerekirse onu da koyacağım şeye,
Hı hı.
çalışmanın içerisine.
Evet.
Yok bonfileden yaptık, yok büftekten yaptık. Kesinlikle yanlış. Kim söylese kandırmacılık yapıyor.
Hmm. Peki Selahattin Bey, hizmet sektörü zor biliyoruz. Bir de böyle yeme içme olunca dikkat etmek gerekiyor. Hata kabul etmiyor. Burada bu işin incelikleri nelerdir? Nelere dikkat etmek lazım?
Yani nelere dikkat etmek lazım? Tabii ki bulunduğunuz konum itibariyle kesinlikle başta hijyen.
Hı hı.
Ama bulunduğunuz konum itibariyle müşteri potansiyeli, mesela bizim konum. Biz sürekli aynı kişilerle muhatabız. Sürekli aynı kişilerle yüz yüze geliyoruz. Bizim hatamız tamamen sıfır. Fiyat uygun olacak, kalite yüksek olacak, hijyen olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte batıda da daha farklı oluyor. Yani
Doğru.
Hijyen de tabii ki onlar da şey yapmıyorum. Hijyenleri vardır mutlaka.
Hı hı.
Ama yani fiyatlar taban fiyat, tavan fiyat.
Doğru.
Yani her şey bence biraz şeyine göre, semtine göre değişebiliyor.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Müşteri potansiyelimiz nerelerden geliyor peki?
Bizim müşterilerimiz tabii Vişne Caddesi'ndeyiz biz. Yani burada tekstilci arkadaşlarımız, işverenler, patronlar aileleriyle geliyorlar. Yani dışarıdan sanayi bölgelerinden genelde patron arkadaşlar geliyor.
Hı hı. Değişiyor yani sürekli. Çok güzel.
Evet, değişiyor.
Peki çalışma saatlerimizden biraz bahsetmek isterim.
Çalışma saatlerimiz sabah 7'de açıyoruz biz burayı. Hazırlık dönemimiz var. 11'de döner servisimiz başlar. En geç akşam 6'ya biter dönerimiz. Sabahleyin de gerdan paça olarak çorbamız vardır 11'e kadar.
Hmm, gayet güzel.
Çorbayı da dış servisimiz kesinlikle yoktur. Yerinde içilmesi gerekir.
Hı hı.
Böyle.
Ama bir yandan dışarıya paket servisler de var.
Paket servisimiz var.
Hı hı.
Sadece çorbada paket servisimiz yok.
Anladım. Tamam, süper. Peki lokasyon olarak biz Bursa'nın neresinde kalıyoruz? Dilerseniz burada açık adres de paylaşabilirsiniz.
Tabii lokasyon olarak Bursa'nın Yıldırım ilçesi, Doğaçınarı Mahallesi, Vişne Caddesi 104 numara Sultan Şark Döneri olarak.
Gayet güzel.
Evet.
Peki Selahattin Bey, sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize özellikle sosyal medyadan bir Instagram hesabımız varsa onu paylaşabilir miyiz?
Instagram hesabından Sultan Şark Döner olarak girdik yazınca Sultan Şark Döner karşılarına çıkacaktır.
Diye yazınca zaten orada iletişim bilgilerimiz de mevcut.
Var iletişimi.
Çok güzel.
Evet.
Peki efendim, son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi tercih eden müşterilerimizi, devamlı gelen müşterilerimiz var. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Gelmeyenleri de mutlaka bekleriz.
Hı hı.
Tatsınlar, görsünler, aradaki farkı tercihe bıraksınlar.
Hı hı.
Yani mutlaka bekleriz.
Gayet güzel. Efendim vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz ve diliyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Rica ederim. İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Biz teşekkür ederiz.
İşimin uzmanıyım.